Merhabalar arkadaşlar, merhabalar gönlü güzel takipçilerim, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, gördüğünüz gibi salonumdayım. Yeni evimin salonu böyle. Çiçeklerimi göstereceğim. Daha diğer evimde getiremediğim çiçeklerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Onları da size teker teker göstereceğim şimdi. Evet. Buraya oturdum. Sabah sabah Müge Anlı'yı izliyordum arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Evet, akşam misafirim vardı. Sabah kalktım ve sizlere balkonda çekim yaptım. Ondan sonra dedim ki şöyle salonuma yeni getirdiğim çiçeklerimin videosunu hiç göstermedim size. Onları çekeyim istedim. Hem de şöyle masamın üzerine buraya orta sehpanın üzerine aslında şöyle dekoratif bir saksı lazım. Saksı altlığı lazım. Onu da şöyle buradaki bu güzelliğimi koymak istedim buraya. Bakın. Zeytin yapraklı dua çiçeğim. Gündüzleri böyle açılıyor. Akşamlarda yukarıya doğru kapanıyor. Dua çiçeğinin ismini de bundan alıyor zaten. Çok çeşitli türleri var ama ben bu türü çok seviyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? O da bu ortamı çok sevdi. Bir iki seferde buna şey verdim arkadaşlar. Soğuk çay verdim. Yarım çay bardağı kadar. İki sefer o da gübre yerine geçiyor. Bakın böyle şey geldi. İki tane, üç tane böyle taze yapraklar çıkardılar. Çok da iştahlı, çok da keyifli. Yerinde çok sevdi. Fazla çok aşırı güneş ışığı istemeyen bir tür arkadaşlar. Evet, zeytin yaprağlı dua çiçeği. Böyle buraya da bir dekoratif bir saksı olsa daha güzel olur değil mi? Şöyle çok güzel olur. Böyle harika bence. Evet. Şöyle diğer çiçeklerime dalmadan önce şuradaki sepetimi göstereyim. Sepetimde el işi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kızımın çeyizine dedim şöyle ufak da olsa böyle parça parça iplerden böyle haroşa yapıp battaniye yapacağım. Durduğum yerde evde boş durmayayım dedim. Ufak ufak günlerimi, vakitlerimi değerlendirmeye çalışıyorum. Evet, burada harika güzelliklerim var. Bunlar tamamen fazla ışık istemeyen, güneş istemeyen, çok kolay bir bakım isteyen çiçek türlerinden. Salonunuzda eğer ya da evinizde güneş almıyor, ben çiçek bakamıyorum diyenlere bu çiçekler tavsiye ederim. Zamiabitkisi çok kolay ve böyle sulamayı bile unutuyorum, ben çiçek bakamıyorum diyenlere bu çiçeği tavsiye ederim. Zamiabitkisi. Yaprağından da üretiliyor. Şöyle daha yakından göstereyim.
Evet. Gelelim buradakilere. Bunlar da agleonema arkadaşlar. Agleonema bunlar da fazla şey yapmıyor. Loş ışığı seviyorlar. Fazla öyle aşırı güneşi ya da tamamen güneş almayan yeri pek sevmiyor. O yüzden bunları penceremin hemen kenarına, ön kısmına böyle konumlandırdım. Yine bu da agleonema arkadaşlar. Bu da öyle. Kırmızı yapraklı. Bunlara bayılıyorum bu renk yaprak tonlarından dolayı. Şöyle teker teker göstereyim de bakımlarında videomun bir kısmında anlatayım size sonuna doğru. Evet, bu da güzel harika orkidem. Üçüncü çiçeğini açtı. O yüzden birkaç tane seyrek açtı. Bakın burada yalancı keyki çıkardı. Böyle yapraklı yalancı keyki. Bu çiçek sapı kesilecek buradan ki yeni çiçek sapı çıkartmasına teşvik olsun diye. Evet, gelelim buradakilere. Kırmızı yapraklı çilli begonya. Bayağı birkaç yıl oldu. Bayağı da yaşlandı aslında. Budansa hem üretimde kullanılır hem de şu orta kısmındaki yeni çıkanlar daha güzel, daha canlı olur aslında. Böyle de kıyamadım, böyle ahtapot gibi oldular. Ama dip kısmında biraz strese girdiler. Ben hani susuz bıraktım onları bir süre. Dip kısmındaki o yaprakları döktüler. Ve budanmayı istiyor aslında. Ben de böyle köşeye koyunca şöyle bakın burada çok güzel oldu. O yüzden şey yapmadım. Budamaya kıyamadım ama budanması gerekiyor. Tam da mevsimi. Evet, burada küçücük kaşık kadardı yaprakları. Annemden almıştım arkadaşlar. Devetabanı. Monstera. Küçük yaprakları böyle şey olmuyor. Açık olmuyor yaprakları. Küçükken böyle şu kadar şu kadar böyle tüm tüm oluyor. Yaprakları da buradaki kırmızı çilli begonya yaprağı gibiydi. Ben bunu aldığımda küçücük bir fideydi. Ama artık bayağı büyüdü. Kocaman oldu. Böyle yapraklarında artık böyle açmaya başladı. Bunlar iyice tamamen yetişkin olduktan sonra belli bir yıl sonra meyve de verebiliyor arkadaşlar. Meyvesi yeniliyor.
İnternetten araştırabilirsiniz onu. Evet, çilli begonyanın çiçekleri de yeniliyor. Bilmiyorum bilen var mı? Bu daha açmadı ama bunun çiçeği hafif beyazımsı oluyor. O kırmızı iri eski tür begonyalar var ya, biz çocukken ondan böyle kopartır yerdik. Ekşi erik tadında arkadaşlar, haberiniz olsun. Kıyıp da kopartıp yiyebilirsiniz, tadına bakabilirsiniz. Evet, onlara da öyle güzel bir bilgi verdikten sonra bu aglaonemalara geçelim. Daha önce ben bunların videolarını aslında paylaşmıştım. Bakımlarını paylaşmıştım arkadaşlar. Bunların bakımları aslında çok da öyle zahmetli bir bakımı yok. Sadece uygun güzel toprağı bulup ve uygun ortama koyduktan sonra sadece su verin arkadaşlar. Biraz da kendine gelsin, daha güzel olsun istiyorsanız doğal gübrelerden solucan gübresi, katı solucan gübresi ya da sıvı solucan gübresi yapraktan da verebilirsiniz. Katı solucan gübresi verebilirsiniz. Şunu da belki sorabilirsiniz, onu da söyleyeyim hemen. Mesela hangi aralıklarda veriyorsunuz çiçek besini ya da çiçek gübresi? Ben fazla aşırı öyle aman aman çiçeklerime gübre ya da besin vermiyorum arkadaşlar. Sadece onların konumunu biliyorum. Hangi çiçek hangi konumda durması gerekiyor, hangi ortamı seviyor onları biliyorum. Doğru ortam, doğru güneş ışığını alıp da dinlenmiş suyla da sularsanız toprak nemi kuruduktan sonra hiçbir çiçek fazla öyle aşırı aman aman gübreye ya da besine ihtiyacı yok aslında. Yanlış gübre verip de kök çürümesi yapana kadar ben ondan da korkuyorum. Bir de kıyamıyorum da ya, nasıl evlatlarınıza böyle paketli yiyecekler yedirmek istemiyorsanız çiçeklerime de ben fazla öyle aman aman böyle kimyasal vermek istemiyorum. Böyle onları böyle kurutmak istemiyorum. Üzmek istemiyorum. Bakar mısınız şu güzelliklere? Bu prenseslere. Hepsinin ayrı güzelliği var. Bakar mısınız şu yaprakların bu dokumasına, işlemesine? Rabbim ne kadar güzellikler yaratıyor bizler için. Evet, çiçeklerin de canlı olduğunu bunlardan biliyor arkadaşlar. Onlar da bizler gibi canlı. Çocuklarımızı nasıl doğru giydirip doğru beslemeye çalışıyor. Çiçekler de öyle. Dediğim gibi solucan gübresini de yılda bir kere verebilirsiniz. 6 ayda bir kere verebilirsiniz. Veyahut çok az verin. 2 ayda 3 ayda bir de verebilirsiniz. Toprak dip kök kısmına tamamen çok yaklaştırmayın. Ne olursa olsun birazcık uzaktan verin. Suladıkça zaten o hafif hafif ona gider arkadaşlar. Bunu bahçecilik yapan arkadaşlarım, takipçilerim de bilir. Böyle ağaç kısmına hemen dibine gübre dökülmez. Az ileriden çukur, küçük çukurlar açılır. Oralara gömülür gübreler. Çiçeklerimiz de öyle. Yavaş salınımlı gübreler de var aslında. Ben yıllar yıllar önce vermiştim ama onlardan da öğrenip verebilirsiniz. İnternetten, Trendyol'dan getirtirebilirsiniz. Yavaş salınımlı gübre diye.
Böyle 6 aylığı var, 3 aylığı var, 1 yıllığı var. Böyle etrafa uzaktan dip kısmına 5-6 tane gömersiniz. O da yavaş yavaş eridikçe çiçeklerinize besin olaraktan gider. Evet, dediğim gibi benim az önceki balkondaki gösterdiğim çiçeklerim tamamen akşama kadar güneş alan balkondaydı. Yani az önceki dediğim, bundan bir önceki çektiğim dikenler tacı ve sardunya, klasik sardunyalarımı koyduğum balkonum. Onlar akşama kadar güneş alıyor. Buradaki salonum neredeyse güneş almıyor denecek kadar az güneş alıyor. Işık, sadece ışık alıyor. O yüzden bu çiçeklerimi buraya konumlandırdım. Bakın hemen penceremin ön kısmında. Diğerleri pek aramadığı için bunları buraya konumlandırdım. Ve buraya. Evet, bu prensesimiz de şimdilik gayet de keyfinden memnun. Yerinden memnun. Demek ki daha iyi oldu, daha güzel oldu. Akşam misafirlerimiz vardı. Bayağı da onlar da hayret ettiler. Yaprakları yukarıya, tamamen yukarıya dönüyor böyle. Şöyle yukarıya kalkıyor. Şu altının o mor taraflarını böyle gösteriyor arkadaşlar. Sabah da böyle açılıyor dedim. Hayretle izlediler. Ve prensesim böyle sabahlara açılıyor yaprakları. Hatta bazen ben böyle şu koltukta otururken el işi yapıyorum. Böyle pıtır yaprakların o hareketlerini hissediyorum. Dedim benim yapraklar yer değiştiriyor diyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Benim salonuma getirdiğim çiçeklerim şimdilik bu kadar. Diğer evimde daha hala çiçeklerim var. Nasip olursa onları da yavaş yavaş artık taşıyorum. Yavaş yavaş getiriyorum. Gidiyorum oraya da çiçeklerimi sulama yapıyorum. Çiçeklerimin bakımını yapıp geri tekrar geliyorum ama orada tohumlarım var. Ekilmesi gereken frezyalarım var. Şakayıklarım var. Onları getirip ekmem lazım. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda inşallah görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.